Sezon finali dediğimiz gibi bir sezonu geride bıraktık. Kazasız belasız hepinize ayrıca çok çok teşekkür ederim. Bizleri yalnız bırakmadığınız için bu sezon. Sezon başladığı zaman ilk programda belki hatırlayanlar vardır. Şöyle bir şey yapmıştık. İlk programa ilk gelen seyircimizi girişte çekmiştik. İlk gelen seyirciyi buraya almıştık. Onu burada biraz sohbet etmiştik, hem ödüllendirmiştik. Bugün de dedik ki son gelen program, yani son programın son gelen öğrencisini, hangi üniversite son geldiyse artık en son içeri kim girdiyse, ben de daha bakmadım. Ama bizim reji yukarıda görüntüleri almış. Bugün Kanal D binasına en son giren arkadaşı buraya alacağım yanıma. Hem biraz bir ödül, böyle güzel bir şeyler vereceğiz, hem biraz sohbet edeceğiz. Hem de bugün yayını orada bizle beraber seyredecek. Evet. Evet. Şimdi benim anlamadığım şey, ben bunu size söylüyorum, böyle bir şey yapacağız diye herkes aa diyor. Herkes kendisinin olmayacağına mı inanıyor? Evet, bakalım kim olacak? Hep beraber Kanal D'nin giriş kapısının görüntülerini bir izleyelim. İçeri en son kim girmiş oradan bir bakalım, buyurun. Hoş geldin, gel bir sarılayım sana.
Hoş bulduk Beyaz abicim.
Oo. Gel. Hangi üniversite?
Cumhuriyet Üniversitesi'nden geliyoruz.
Hangi üniversite?
Cumhuriyet Üniversitesi.
Cumhuriyet Üniversitesi'nden geliyorsunuz efendim. Hoş geldiniz.
Aynı zamanda şunu söyleyeceğim.
İsim?
Cumhuriyet Üniversitesi Zara Veysel Dursun Uygulamalı Bilimler Meslek Yüksek Okulu'ndan geliyoruz.
Zara Veysel Dursun Uygulamalı Bilimler Meslek Yüksekokulu'ndan geliyor. Bir daha hızlı söyle bakayım şunu. Zara Veysel Dursun.
Zara Veysel Dursun Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu.
Ha. Arada bir düşünüyoruz, nefes alıyoruz. Ne söylediğimizden emin oluyoruz.
Biraz heyecan oldu.
Heyecanlanman. Sen bugün bekliyor muydun böyle bir şey? Son giriyorum ulan başımıza bir iş gelmesin diye falan.
Açıkçası hiç beklemiyordum.
Beklemiyordun açıkçası.
Hiç beklemiyordum.
Yani Cumhuriyet Üniversitesi yola çıktıktan sonra falan da hiç bugün böyle bir içinde bir his mis falan bir şey var mıydı? Ne olur diye.
Hiç beklemedim vallahi.
Hiç bekleme.
Gerçek yok. Gerçekten hiç beklemedim.
İsim neydi senin?
Mehmet.
Mehmetciğim. Soyad neydi?
Mehmet Gökçe.
Mehmet Gökçe. Anneler, babalar, arkadaşlar, dostlar, eş dost seyrediyor mu şu anda?
Herkes ekran başında şu an.
Nerede oturuyorsunuz şu anda?
Gaziantep'te.
Gaziantep'te oturuyorsunuz. Hangi bölümdesin sen? Uygulamalı Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda Zarat
Yerel yönetimler bölümündeyim.
Yerel Yönetimler bölümünde olsun. Artık bir kere oraya girmişsin, yapacak bir şey yok. Okuyacaksın. Ne yapacaksın? Okuyacaksın, adam olacaksın. Aslan kardeşim benim, heyecanlı mısın?
Tabii biraz heyecan var yani.
Tabii canım. Kocaman heyecan olmaz olur mu ya? Ay Allah'ım, sana ne istiyorsun bizden? Bugün ne istiyorsan yapacağım sana. Gerçekten de bak, iyi düşün, sen düşün. Ama seni burada... Evet. Şimdi öncelikle kral kostümümüz olmadığı için son dakikada denk getirdiğimiz için sünnet kostümüyle seni karşı böyle kalmayacaksın. Bütün program böyle kalmayacaksın. Sadece bir böyle şıklık yapalım diye.
Zamanında gelmişti zaten.
Zamanında olmuş. <laughs> Zamanında olmuş diyorsun. Maşallahımızı da şöyle. Tamam, bunu da artık koymayacağım. Sen abi otur oraya. Gel. Bugün bütün program boyunca bizle orada kalmak ister misin?
İsterim tabii ki de.
Otur abi otur. Nasıl istersen rahat ol ya.
Gerçekten hiç beklemiyordum ya.
Ha?
Çok heyecan var. Şu an var ya dizlerim titriyor.
Bak şu anda bütün Türkiye bizi izliyor. Ağzından çıkacak bir kelime seni de yakar, bizi de yakar yani. Yanarız hep beraber. Onun için kelimeleri seçe seçe. Ne oldu? Bir koltuğa oturunca bir şöyle yaptı. Oh! Arkadaş yerde biz ne olmuşuz ya diye. Rahat mısın kardeşim?
Şimdi rahatım.
Ne olacaksın abi? <laughs> Ne olacaksın? Ne yapmak istiyorsun ileride?
4 yıllığa geçmeyi tamamlama, yani 4 yılı tamamlamayı düşünüyorum.
4 yıl daha geçmeyi tamamlamak istiyorsun. Bunlar hep güzel cümleler. Bunlar evet.
Hala heyecanın etkisindeyim.
Hala heyecan var. Gittikçe de artacak. Ben sana söyleyeyim. Eksilmeyecek.
Hatta telefonum da çalıyor şu an.
Ben abi onu.
Telefonum çalıyor.
Telefonum mu çalıyor? Vallahi de.
Yunus Başkan arıyor.
Yunus bir dakika bir dakika. Yunus Başkan arıyordu, kapattı şu anda. Kim abi Yunus Başkan?
AK Parti Zara İlçe Başkanı.
AK Parti Zara İlçe Başkanı. Açsaydı onunla da burada bir sohbet etmiş olurduk yani.
Dönelim biz isterseniz.
Şimdi Coşkun Zara arıyor. Baya herkes arıyor abi şu anda, bayağı telefonu. Bu telefon bende kalsın. Bu telefon, kimleri seviyorsun sanatçılardan? Bugün sevdiğin sanatçılar var mı?
Yalın'ı çok seviyorum.
Gelen Yalın'ı çok seviyorsun. Bugün Burcu Güneş bizlerle beraber sürpriz konuklarımız var. Seni ben biraz burada tutacağım. Sen de bu arada düşün. Gerçekten bugün burada ne istiyorsan, aklına ne geliyorsa, ya benim için şunu yapar mısınız dediğin bir şey olsa gerçekten biz Beyaz Show olarak bunu yapacağız. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Ama önce reklam arasında bana bir söyle onu. Oldu mu? Böyle hemen şatladanak burada söyleme hemen.
Peki.
Evet. Efendim, konuklarımızı yavaş yavaş buraya davet edeceğiz. İlk konuğumuzu alkışlarla alalım. Ben de çok merak ettiğim bir adam. Serkan arıyor üniversiteden. Efendim Serkan. Alo. Arkamızda mısın? Neredesin? Oradan mı arıyorsun? Allah kahretsin. Süpermiş. Olsun, biz buradan devam edelim. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor işler? Yolunda her şey, keyfin yerinde. Ne zaman geldin? Sen ne zaman geldin? En son sizi aldılar. Siz geldiniz. Kaç saat yoldan geldiniz? 13 saat yoldan geldiniz.
14 ya.
Vay harika. Daha ne abi?
14, 14.
14. Sen ne yaptın? Bir saat erken mi çıktın? <laughs> Bir şey oldu. Kapatıyorum, yayındayım. Kapatıyorum, yayındayım. Evet. Ha, yine son bir.
Bizden bir önceki küçük dönem olacak onlar.
Ha, öteki dönem olacak.
Ha.
Peki diziyle ilgili daha konuşmaya devam edeceğiz. Mehmet iyi misin? Keyfin yerinde mi? Ay kardeşim benim, aslan kardeşim ya. Düşündün mü ne isteyeceğini?
Düşündüm.
Düşündün. Bir kulağıma söyle bakayım ya. Gel bakalım bir kulağıma söyle. Allah seni kahretsin. Evet.
Sayı az ama.
Al mikrofonu söyle. Herkes duysun. Söyle söyle, sıkıntı yok.
Söyleyeyim mi?
Nasıl olsa yapmayacağım için söyle, bir sıkıntı yok yani. Yapacak olsam zaten söyledim, evet. Söyle.
Hani az önce demiştiniz, ne isterseniz yapacağım falan demiştiniz ya.
Bir de bunu da söyleye söyleye ya.
Hani
Bir de bunu da söyleye söyleye, evet.
sizden ne isteyebilirim, ne isteyebilirim diye düşündüm.
Evet.
Benim için de, arkadaşlarım için de en büyük şey bu olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Benimle beraber 14 saati beraber çeken tüm arkadaşlarımı sahneye davet etmek istiyorum.
Evet. Onları sahneye aldıktan sonra biz gidelim mi izninizle? <laughs> Yani kalalım mı gidelim mi siz bilirsiniz nasıl rahat edeceksiniz. Ve programın finalinde belki böyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. İsteğini yerine getirmek adına.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.